Bu videoyu, bu konuşmayı yepyeni bir günden, yepyeni bir enerjilerle, yepyeni mesajlarla bütün dünya dinlesin. Evet, bütün insanlık dinlesin. Evet, bütün cinsiyetler, bütün yaş grupları ve bütün dünya dinlesin. Ve şimdi Yengeç Burcu'na özel bu konuşmayı açtım ve dedim ki başlıkta, bugün yaşayamayacaksan, bugün yaşamayacaksan, bugün yaşamayacaksan hiç yaşama. Evet, bugün yaşamayacaksan hiç yaşama. Şimdi öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Şimdi mesela hayatta bir takım şeyler var. Kelimeler var, cümleler var ama ben şimdi şuna değineceğim. Kelimeler var. Mesela kelimemiz şu olsun. Mutluluğu seçiyorum. Mutluluğu seçiyorum diyoruz. İşte herkes bir şeyler söylüyor. Bunu söylemeye çalışan bir grup var. Herkes söylemiyor ama söyleyenleri söylüyorum. Mutluluğu seçiyorum, mutluluğu seçiyorum, mutluluğu seçiyorum. Ben mutluluğu seçiyorum. Evet, mutluluğu seçiyorsun. Evet, mutluluğu seçiyorum. Evet, mutluluğu seçiyorum. Ama bu demek istediğim tek kelime değil mi? Mutluluğu seçiyorum. İki kelime. Mutluluğu seçiyorum. Tek kalıp mutluluğu seçiyorum. Bu kadar basit görünüyor değil mi? Ama hiç bu kadar basit değil. Buna senin ömrün yetmez. Sana 2 asır versem yine yetmez. Mutluluğu seçiyorum. Yani bazı kelimeleri, bazı cümleleri, bazı kalıpları özellikle senin ömrün yetmez bunu anlamaya. Anlamadan zaten yaşıyorsun, ölüyorsun. Bütün insanlar bakın anladığını zannediyoruz. Biz anladığımızı zannediyoruz. Ama anlamadan bu hayattan yok olup gideceksin. Puf! Kendi diyeceksin ki anladım. Orada burada artistleneceksin. Programlara çıkacaksın, bilmem nelere çıkacaksın. Bir YouTube konuşması yapacaksın, bir bilmem cart konuşması, bilmem farklı platformlarda. Önemi yok, önemi yok. Bir yerlerde konuşan olacaksın, konuşmacı olacaksın, yok sunumcu olacaksın. Cart, önemi yok. Ne olursan ol. Kral olacaksın, şu olacaksın, bu olacaksın. Etiketler bilmem neler, bilmem neler. Konuşacaksın. İşte bilmiş gibi, çok biliyormuş gibi konuşacaksın. Bunu yapanlar yok mu şu an? Çok var. Yapıyorlar. Bilmiş gibi anlatacaksın. Böyle olacak, şöyle olacak, böyle olur, şöyle olur. Bir hiçsin kardeşim. Sen benim gözümde kocaman bir hiçliksin. Çünkü biz insanın yapısı nasıl bir şey biliyor musun? İnsan denen şey kendini böyle bazen kral gibi zanneder, bazen zavallının teki zanneder. O kral gibi zannettiği zamanlarda kral falan değilsiniz oğlum. Hiçbir şey değilsiniz bak. Ben size söyleyeyim. Hiçbir şey değilsiniz. Anladığını zanneden, anlamayan zavallılarsınız. Ben de bunu söylüyorum. Tarihe iz bırakacaksa benim sözüm, işte bu söz tarihe iz bırakabilir. Ve ben bunu 60 yıldır söylüyorum. Önümdeki 60 yılda yine söylerim, yine söylerim ve yine söylerim. Siz bir şeyleri bilmiyorsunuz ama bildiğinizi zannediyorsunuz. O bilmek öyle bilmek değil. Ya da her şey sizin tarafınızdan bildiğiniz gibi asla değil ve asla değil. Ve ben bunu net bir şekilde söylüyorum.
Öyle bilmek sizin bildiğiniz gibi bilmek değil. Öyle bilmenin ucu bucağı yok. Bilmenin sonsuz derinlikleri vardır. Bilmek sana göre bilmektir. Diğerine göre, başka bir şeye göre bilmemek olabilir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Kafanız basıyor mu buraya sizin? Yani ya ben biliyorum. Oğlum siz kimsiniz? Bugün bilseydiniz bugün bu kadar problemlerin içinde değildiniz. Bugün bilseydiniz bu kadar sorunların içerisinde değildiniz. Değildiniz. Bugün bilseydiniz bugün çok paranız vardı. Bugün bilseydiniz o sevmediğiniz ortamlara girip çıkmak zorunda kalmazdınız. Ömrünüz bunlara dönüşmüş. Ömrünüz. Bugün bilseydim ben de bilmiyorum. Hiçbiriniz bilmiyorsunuz. O bilenler de bilmiyorlar. Bildiğini zannediyorlar ama bildikleri yok. Bir şey bildikleri yok. Ama bazıları bunu kabullenmiyor. Bazıları da bunu kabulleniyor. Bugün 60 küsür yaşlarında olan bir sürü adam biliyorum ben. Senin hayat olarak 100 katın önde, 1000 katı önde birçok şeyden. İlişkileri daha iyidir, para hayatı iyidir, iş hayatı iyidir. Bazen sağlığı düşüşe geçer, bazen iyiye geçer. Onlarda da iyidir, güçlü hissediyordur ama senin kadar ego yapmıyordur. Senin kadar kendisini ukala sanmıyordur. Sen bir hiçsin, onun yanında kıyaslasak. Sen yok denecek kadar yoksun. Çöpsün sen. Ve sende ne var biliyor musun? Ego var. O ego seni geberten şey işte. Seni gebertecek o. Sen geberdin. Zaten geberdin. Sen gebermiş bir insansın. Bunu kabullen, tamam? Bilmiş bir insan değilsin. Çünkü bilenler daha çok bilmediklerini kabul edenlerdir. Bunu unutmayın bakın. En çok bilenler, en çok okuyanlar, en çok bir şeylere aydınlanan, uyanan insanlar aslında şunu söylerler. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğimdir. Bunu söylerler. Bunu çok fazla duydum ben. Bunu çok fazla duyabilirsin. En iyi bildiğim şey hiçbir şey bilmememdir. Bu kadar bir mütevazi, bir alçak gönüllü olman lazım. Bir mütevazilik, bir alçak gönüllülük sana gelmesi lazım. Bunu daha çok bilenlerde ben çok fazla insanda görüyorum. O kadar saygılılar, o kadar başkalar ki. Gerçekten öyle insanlarla onların enerjisini almak gerekiyor. Onların sohbetini, onların hayatlarına bir dokunmak. Onların o aynı karede bile olamayacaksın ki sen. Sen çünkü sende çok eksiklik var. Senin önce egonun üzerinde çalışman lazım. Kendin acayip saygılı, sevgili, en önce kendine alçak gönüllü, mütevazi, en önce kendine, kendi hayatına, sonra kendinden başlayacaksın önce. Her şey kendinden başlar. Ondan sonra çevrene o şekilde alışkanlıklarda olman lazım. Ama bu ne çare? Bu olmayacak ki. Bunları ne kadar ben söyleyeyim, o söylesin, bu söylesin. Değişmeyecek ki kimse. Kimse duyduklarıyla değişmiyor. Bugün sen bir sürü kitap okursun, bir sürü konuşma dinlersin, her şeyi yaparsın ulan. Ulan milyon dolarlarını versen ki fakirsiniz çoğunuz. %90 insanlık fakirdir.
Ülkenin çoğu fakirdir. Maalesef ki. Yapacak bir şey yok. Fakir. Çünkü niye? Salaksın. Problemlerin içindesin. Egon var, bilmem nem var. Bir sürü eksikliklerin var. Tabii ki zengin olamazsın. Tabii ki fakir olacaksın. Tabii ki sürekli hasta zihinlere sahip olacaksın. Sen daha başlamaktan korkuyorsun. Ne bileyim bir şeylere adım atmaktan korkuyorsun. Her şey tek doğru değil. Hayatta tek doğru yok. Birileri birilerini eleştiriyor. Bu niye böyle konuşuyor? Bu niye böyle davranıyor? Bu niye böyle şey yapıyor? Hayat senin oyunun. Hayat herkesin bireysel oyunu. Sana ne yani? Sana ne abi? Yani sana ne? Kimseye zararı yoksa o insanın. O insanın başarılar uğruna başarılı yapmaya çalışıyor. Bir hedefi varsa, ondan zevk alıyorsa ondan para da kazanabilir. Ondan çok zengin de olabilir. Dünyanın birinci sırasına da yerleşebilir. Sana ne? O onu yapmış, en azından yapıyor. Bir şeye inanmış. Kimseye bir zararı var mı o insanın? Birilerini bilmem ne bir yerlerde bir şey yapıyor mu? Zarar veriyor mu hemen fiziksel olarak? Somut net bir şekilde bilmem bir şeyler yapıyor mu? Dövüyor mu? Kötü maddelere mi sürüyor? Veriyor mu onlara? Şey yapıyor mu? Neye göre? Yani herkes bir takım çok fazla, çok değişik çıkarcı insanlar da var. Onları malzeme yapmaya çalışıyoruz. Malzeme olarak kullanın tabii. Hani yükselmiş insanları biz yükselmişiz ya diyelim ki yükselmiş bir insansın. Bir insan düşün. Onu da kullanıyor. O böyle eleştir, şöyle bilmem yargıla, böyle bilmem çamur atmaya çalış. O malzeme olarak kullanırsınız lan siz bizim gibileri. Malzeme olarak kullanın. Başka çünkü yapacağınız bir şey yok değil mi? Onun üstünden prim kasmaya çalışmak. Veya onun üstünden geçinmeye çalışmak. Bir kendine pay çıkartmaya çalışmak. Onun ışığından kendine de ışık çıkartabilmek. Bunları söylemezsiniz ama değil mi? Bunları söylemezsiniz. Evet yengeç burçları bakın. Bu videoyu beğenin. 900 milyon. Abone olun, beğenin, yorumlar bırakın. Aşağıya bir şeyler yazın. O yüzden hayat kendi oyunun. İstediğin gibi şekillendirebilirsin. Kimseyi ciddiye almayacaksın gerekirse. Hayatının belli bir dönemi ama bu saygısızlık yap anlamına gelmiyor. Kendini en önceye koyacaksın. Hayatını kurtarmak uğruna. Okey?